Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuz bomba bir video, kapan alır videosu. Ama böyle göründüğüne bakmayın. Farklı farklı serverlardan farklı farklı karakterler var. Mesela bu salak Johnny Sins. Johnny Sins. Mesela bizde ücretsiz olan bu şey üç yüz bin. Böyle garip bu var. Bu var. Bir de bir tane daha vardı galiba. Neyse bu üç buçuk milyon ama bizim son karakterimiz onlarda daha ucuz. Terminator var. Sarı halleri var bunların. Öyle şifresi de CemPasha büyük harfle. Şimdi hemen ikinci hesabımıza geçiyoruz. Anan Paşa, şifresi de büyük harf M, E ve P büyük harfle Anan Paşa. Gördüğünüz gibi bu da Hollanda serverı, kırk dört taşı var. Bir maç yapayım dedim nasılmış diye. Burada da yine aynı Johnny Sins falan filan bunlar var. Ee, ve şifresi de M Paşa. Şimdi hemen son hesabımıza geçelim. Bu galiba en iyisi bence bana göre. Bunu kapan daha iyi bence. Bakıyoruz hemen. Allah belanı. Um, yaz yazamıyorum. Heh. Ne? Allah, dur. Cem Paşa bunun şifresi de siz hemen git. Ne değil mi lan? He, Baba Paşa değil çünkü tabi. Baban Paş. Allah ya yazamıyorum. Ee, Cem Paşa bu da. Şimdi bunun da çarkı var. Yani şuna bakar mısınız? sekiz bin beş yüz oyuncu. Oynasanız da oynamasanız da yani bir maç yapın. Zaten direkt şey alıyorsunuz. yirmi elmas alıyorsunuz. Bir maç yapmanız yetiyor o kadar. Bunda da yine aynı hepsi ve çarkınız da bekliyor sizi. Kahve yaptım. Yeteneğim çok yetenekliyim. Ve bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize iyi günler.